Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abone olurken zile de basarsanız yeni videolardan hemen haberiniz olur ve beğen tuşuna basarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz.
Onlar tıpış tıpış gidiyor. Bu ucube sistem sürdükçe yönetimdeki cehalet sürer, vizyonsuzluk sürer, beceriksizlik sürer. Bu ucube sistem sürdükçe yandaş kayırma sürer, haksızlık sürer, hukuksuzluk sürer. Bu ucube sistem sürdükçe yolsuzluk sürer, yoksulluk sürer, yasaklar sürer. Bu ucube sistem sürdükçe milletimizin çilesi, gençlerimizin sıkıntısı sürer. Geçtiğimiz iki buçuk yılda yaşadıklarımız bunun şahididir. Geçen iki buçuk yıl boyunca partili cumhurbaşkanlığı sistemine dair yaptığımız tüm uyarılarda haklı çıktık. Ancak bizim meselemiz haklı çıkmak değil, milletimizin ne kazandığı ya da ne kaybettiğidir. Bizim meselemiz onun bunun siyasi ikbali değil, milletimizin istikbalidir. Türkiye'nin ne içeride ne de dışarıda çözülemeyecek sorunu yok. Güçlü, zengin ve dünya sahnesinde itibarlı bir Türkiye'yi kurmak hiç de zor değil. Buna inanın. Doğru bir vizyonla, akılla ve liyakatli kadrolarla yönetilen bir Türkiye'nin yolu fırsatlarla dolu. AK Parti'nin vizyonu dar, zihniyeti sığ, kadroları da beceriksiz olabilir. Varsın olsun. Çünkü biz varız. Onlar görmese de biz bu fırsatları görüyoruz. O nedenle durmadan çalışıyoruz. Millet bizi çağırıyor, biz geliyoruz. Onlar tıpış tıpış gidiyor.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bizleri desteklemeyi unutmayın.